Erkek veya kadın olsun, her birimizin de neler var? Ödev ve sorumlulukları var.
Evet.
Yani hepimiz çalışacağız. Şöyle düşünelim. Yani dışarıda çalışmayı ben anlıyorum. Yoksa erkek de olsa kadın da olsa bir iş yapıyor.
Evet.
Hele hele ev hanımlarının, annelerin, değil mi? Ee, evde yaptıkları iş ve uğraşları bir iş olarak görmek lazım. Peki dışarıda başkalarının yanında çalışırken de, yani İslam'da, İslam'da yani çalışma hayatında kadının rol alması dini açıdan ne değildir? Yasak değildir. Fakat rol aldığı o sahada kadın da erkek de sorumluluk bilinciyle hareket edecek. Yani ne diyeyim? İslam'ın öngördüğü, olmazsa olmaz evet. gördüğü kuralları ne yapacak? Kadın da erkek de ne yapacak? Uygulayarak çalışma hayatını sürdürecek. Yani artık ne diyelim? Yani kadın erkek ilişkilerimizde kısa, kısaca İslam ahlak ve adabına uyduğumuz sürece bir kadın ne yapabilir? İçtimai hayatta, çalışma hayatında yer alabilir. Kural, İslam ahlak ve adabına uymak. Bu koşul.
Teşekkür ederim.